Merhabalar efendim. İmam-ı Azam rahmetullahi teala aleyh hazretlerinin bir genç komşusu vardı. Fakat bu genç sarhoş. Her gece içki içer, eve sarhoş gelir, bağırır çağırır, mahalleyi birbirine katar. Bir gün devletin görevlileri onu yakaladılar ve hapse attılar. Ertesi gün İmam-ı Azam Hazretleri komşumuzun hiç sesi kulağımıza gelmez oldu deyince bir talebesi de onun hapse atıldığını bildirdi. Bunun üzerine hemen İmam-ı Azam Hazretleri valiye gitti. Vali onu görünce ayağa kalktı ve hürmetle karşıladı. Buraya teşrifinizin sebebi ne ola ki dedi. O da hadiseyi anlatınca vali böyle ehemmiyetsiz bir iş için zat-ı aliniz buraya kadar niçin zahmet ettiniz? Bir haber gönderseydiniz kafi idi dedi ve o genci serbest bıraktı. İmam-ı Azam Hazretleri o gence bak biz seni unutmuyoruz diyerek ona bir kesede akçe para verdi. Bunun üzerine o genç yaptığı kötü işlerden tövbe etti. İmam-ı Azam Hazretlerinin derslerine devam etmeye başladı ve en seçkin talebelerinden oldu. Fıkıh ilminde alim olarak yetişti. Hoşça kalınız efendim.